Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bakın az önceki videomdaki soruyu tekrar çözmeye başlıyorum şimdi. Bu bir tık daha orijinal. Orada mantığı almıştık. Şimdi şunu istiyorum artık. Tekrar bakalım şöyle. Gerçekten de integrasyon sırası verilmiş dy dx şeklinde ama yapıya bir bakıyorum artık şunu anlıyorum. Karekök içinde x kare artı y kare var. Ha, kutupsala benziyor bu. Buraya bakıyorum. Dışarıda x var. X 1'den 2'ye güzel. Bu da y eşittir 0'dan y eşittir 4 eksi x kareye. Yani bunun gerçekten birazdan çizeceğim yine. Çizdiğimde anlıyorum ki bir çember yapısı var burada. Hemen artık arkadaşlar adını koyuyoruz. Ben diyorum bu tür soruları kutupsal koordinatlarla çözerim. Bak burayı anlayacağız. Dolayısıyla hemen şunu istiyoruz. Önce bir bölgeyi muhakkak çiziyoruz arkadaşlar. Önce bölge çizilecek. Tamam. Çizilelim, çizelim. Bölge çizilirken neye dikkat ediyorduk arkadaşlar? Şuna dikkat ediyorduk. Dışarıda x var. O zaman x eşittir 1, x eşittir 2 doğruları varmış. Y eşittir 0, y eşittir 4 eksi x kare yine doğru ve eğrileri varmış. Güzel. O zaman ne olacak arkadaşlar? Şu olmuş olacak, şu olmuş olacak. Neydi? Y eşittir 4 eksi x kare. Şöyle çemberin üst yarısıydı. Burası 2, burası 2 olmak üzere. Y eşittir 0 dediği x ekseniydi. Y eşittir 0 dediği şuydu değil mi arkadaşlar? X ekseniydi. O zaman onu da şöyle gösterelim. X ekseniyle sınırlı. X eşittir 1 ile sınırlı. Ha, burası 2 idi ya. Şununla sınırlı. Şurası 1 olsun. Bir de x eşittir 2 ile sınırlı. Hatta Ergün Hoca şöyle anlatıyordu. Hatırlayın buraları. Diyordu ki arkadaşlar bölgeyi tespit ederken hani yine dön şuradan bir kontrol et. X'ler nereden nereye değişiyor? 1'den 2'ye. X'ler 1'den 2'ye değişiyor. Y 0'dan çembere gidiyor. Demek ki bölge neresiymiş? Bölge burasıymış. Bir tara derdi burayı. Buraya kadar anlaşıldı. İşte Kartezyen'de olay bu. Anladık ki biz bunu nereden çözersek daha kolay çözmeye gideceğiz? Nereden çözersek daha kolay çözmeye gideceğiz? Kutupsaldan. O halde hemen kutupsal koordinatları az önceki soruda hemen yazamamıştık. Şöyle yazalım arkadaşlar. X eşittir R cos theta. Burayı muhakkak yazın. Y eşittir R sin theta. Yani bu dönüşüm altında isteyeceğim ben artık bunu. Ve dx dy'nin de şuradaki dx dy'nin de ne olduğunu biliyorum. R dr d theta. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Bu integraldeki bütün x ve y'leri bu mantıkla dönüştüreceğim arkadaşlar. Yani sınırlar değişecek. R ve teta'ya göre olacak. X ve Y yerine bu değerleri koyacağım. Dy dx yerine de bunu yazacağım arkadaşlar. Jacobian'deki karşılığını yazmış olacağım. Şimdi diğer sorudan güzelliği şu olayın. Evet, iki katlı integralle yazmaya başlıyorum.
İki katlı integralle yazmaya başlıyorum. Ama öncelikle şunu istiyorum arkadaşlar sizden. Öncelikle şunu istiyorum. Lütfen şuraya bir bakın şimdi. Bölge çembersel değil mi? Çembersel. Bakın bir önceki örneğimde bölge şuydu. Hemen yarım dörtte bir çemberdi. Önemli değil, çemberdi. Bak burası da dörtte bir çemberin bir parçası. Ben buna şöyle adlandırıyorum. Çembersel. Ve o zaman yine kutupsal koordinatlar var. Şimdi kutupsal koordinatlardaki mantık şuydu. Buradaki bölgeyi teta ışınlarıyla tarıyorum arkadaşlar. Bakın lütfen iyi izleyin. Teta ışınlarıyla tarıyorum. Teta nereden başlıyor bölgeyi taramaya? Bakın teta eşittir sıfırdır şu ışın arkadaşlar. Şu ışın teta eşittir sıfırdır. Teta eşittir sıfırla başlıyorum bölgeyi. Şimdi bölgeyi tararken teta 1, 2, 3, 5, 10 neyse anlıyorum ki bak teta değerleri değişirken R'ler hep şöyle değişiyor. Burada R'ler nereden nereye değişiyordu? Teta değişirken sıfırdan buraya değişiyordu. Yani 2'ye. Sıfırdan 2'ye bakın lütfen dikkat edin. Her seferinde bunların uzunlukları eşit de teta sıfırdan 2'ye, sıfırdan 2'ye sonuna kadar. Teta değiştikçe. Ama burada öyle değil. Mesela bir tanesini göstereyim. Teta sıfırken uzunluk bu. Yani 2 eksi 1. Ama teta 10 dereceyken uyduruyorum. Uyduruyorum şöyle gelecek. Bakın uzunluk şurası olacak arkadaşlar. Bakın değişti. Teta 45 dereceyken uyduruyorum. Şuradan taradığımı düşünün. Güzel çizemedim. Bakın bu. Dolayısıyla her bir seferinde teta'ya göre değişiyor. Burada şunu yapmanızı istiyorum. Demek ki hani şöyle yapacağız ya. Şuradaki teta değerlerini yazarken artık şuna bakacağım. Teta sıfırdan başladı bir kere kesinlikle. Teta sıfırdan başladı. Bölgenin düzgün olup olmamasına bakıyorduk ya kartezyende. Burada da aynı şey geçerli. Bakın hep aynı eğriden aynı eğriye gidiyor teta değiştikçe. O zaman bu düzgün bölge. Tek integralle hesaplanacak. Bak tekrar söylüyorum. Teta sıfırdan buraya kadar. O zaman Ergün hocam diyeyim. Şunu bir bana bul. Yani buradaki ışın kaç derece burası? Burası teta eşittir 0. Ama burası teta kaç? Çünkü teta buradan oraya kadar tarayacak. Teta sıfırdan nereye kadar? Teta kaça kadar tarayacak? O zaman onu görüyor olmam gerekiyor. Nasıl göreceğim arkadaşlar? Bakın bir işlem yapacağım şimdi. Nasıl işlem yapıyorum? Buradaki teta'yı nasıl görebiliyorum arkadaşlar? Teta dediğim ifade şurası değil mi? Şu açı. Hatta teta 1, teta 2 de istersen bilmiyorum artık hani nasıl rahat görüyorsun, nasıl rahat yapıyorsun. Teta 2 dediğim zaman o zaman burada ne var? Karşı bölü komşu. Buranın uzunluğu kaç arkadaşlar? Buranın uzunluğu 1. Buranın uzunluğu ne? Bir noktası çemberin üzerinde. Çember neredeydi? Buradaydı. 1 koyuyorum. Gördüğünüz gibi 4 eksi 1'den kök 3. Yani şu uzunlukta kök 3'müş.
Bakın şöyle yazarsak eğer çizdiğimiz takdirde kök 3. Yani tanjant teta 2 ne olmuş oldu arkadaşlar? Karşı bölü komşudan kök 3. Tanjantın kök 3 olduğu nedir? Teta 2 anlıyorum ki 60 derece. Yani pi bölü 3 olacak arkadaşlar. Umarım anlaşıldı. Teta 0'dan teta pi bölü 3'e kadar değişiyormuş. Düzgünmüş. Tek integralde yapıyorum. Ve asıl şimdi buraya geldim bakın. R'ler nereden nereye değişecek? R bir kere bir önceki soruda yine bak kıyas önemlidir burada. Kıyas önemlidir. R hep 0'dan 2'ye gidiyordu. 0'dan 2'ye gidiyordu. Burada ise R değerleri hep değişiyor. Neye göre? Teta'ya göre değişiyor. Bak şimdi anlayacaksın. Nasıl yazıyoruz ama? Burada hep R'ler buradan buraya. Buradan buraya. Değil mi arkadaşlar? Teta'lar değiştikçe buradan buraya. Bu nedir? Bu nedir? Bana bir söyleyin bakalım bunu. Bu x eşittir 1'dir. X'in karşılığı neydi kutupsal koordinatlarda? R defa kosinüs teta idi. Eşittir 1'miş. Dolayısıyla R neymiş arkadaşlar? 1 bölü kosinüs teta'ymış. Yani sekant teta'ymış arkadaşlar. Gerçekten de bakın artık R sekant teta'dan nereye gidiyor? Çemberin üzerine. Çemberin üzerinde hep R'ler nedir arkadaşlar? 2. Şimdi anladınız mı arkadaşlar? Bir önceki videoda soruya bununla başlayıp buraya döndüğümü. Gerçekten bakın burada olay çok kolay. Ama ilk sorumuzda olayın mantığını anlayacaktık. Ama şimdi artık neyi görüyoruz? Buradan sekant teta'nın teta'ya göre bunların değiştiğini anlıyoruz. İçteki yapı neydi yine? Bakın 1 bölü x kare artı y kare r kareydi. R oldu. Çarpı dy dx yerine ne yazıyoruz? R defa sıra önemli. Dr d theta yazıyoruz. Ha. Demek ki bu soru öncekine göre bir tık daha orijinalmiş. Gerçekten de orijinalmiş. Ama bir sıkıntısı var mıymış? Yok, hiçbir sıkıntısı yokmuş. Rahat bir şekilde çözülebiliyor. Sıfırdan pi bölü 3'e diyorum. R'ler sadeleşti. 1 kaldı. 1'in R'ye göre integrali yine R'dir. Ne olacak? Sekant theta 2 diyorum. D theta diyorum. Hemen devam ediyorum. Sıfırdan pi bölü 3'e 2 koyuyorum. Eksi sekant theta diyorum. D theta diyorum arkadaşlar. Sonrasında hemen şöyle devam edelim. Devam edelim. Ne olacak? Sıfırdan pi bölü 3'e, çok pardon, yazdık onu zaten. 2'nin teta'ya göre integrali ne olacak? 2 tane teta eksi sekant teta'nın integrali neydi arkadaşlar? Ln sekant teta artı tanjant teta'ydı değil mi? Hatırlarız bunu. Ve artık nereden nereyeymiş arkadaşlar? Sıfırdan pi bölü 3'eymiş. Olay, bakın olay bundan ibaret olacak. Gerçekten de hiçbir zorluğu yok. Önce teta yerine pi bölü 3 koyacağım. 2 çarpı pi bölü 3 eksi ln sekant teta. Sekant teta neydi? 1 bölü kosinüs teta'ydı. Kosinüs 60. 1 bölü 2 idi. Ters çevrildi. 2 oldu arkadaşlar. Ln 2 artı tanjant pi bölü 3 neydi zaten? Tanjant 60 kök 3'tü. Bakın şöyle geldi. Eksi üst sınırı koydum. Eksi şimdi alt sınırı koyacağım. 0 koyuyorum. 2 çarpı 0. Bir kere yazayım şöyle. 2 çarpı 0. Eksi ln Ln sekant 0, kosinüs 0 olacak 1 burası. Tanjant 0, 0'dı zaten. Artı 0. Bakın şöyle. Yapı bu. 2 çarpı 0. 0 zaten. Ln 1 de 0. Buradan bir ifade gelmiyormuş. Yani cevap şuymuş arkadaşlar. 2 pi bölü 3 eksi ln 2 artı kök 3'müş arkadaşlar. Ne olduğu çok çok önemli değil. Ama gerçekten de güzel bir soru olduğu gerçek. <laughs> Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Sizden istediğim şu, tekrar söylüyorum. Şuradaki yapıları gördüğünüz anda, özellikle bunu çembersel, hemen kutupsal koordinatları düşün. Gerçekten de ifadeyi böyle kısa bir hale getir. Şurada da çembersel bölgeyi şöyle vermesi çok güzel oldu. Bakın çok orijinal bir sınav sorusu olur bu. Şurayı yazabilmek kolay değildir. Bakın şu R sekant teta'dan 2'yi yazabilmek kolay değildir ama sizin anladığınızı düşünüyorum ve yoluma devam ediyorum arkadaşlar. Diğer videoda görüşelim.